Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bu sohbetimizde inşallah Recep ayında Peygamber Efendimizin tutmamızı tavsiye ettiği oruçlardan bahsedeceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Recep şehrun azim. Recep ayı Allah indinde çok kıymetli büyük bir aydır. Hem haram aylardan birisi biliyorsunuz, daha önce söyledik. Hem de Ramazan için bir basamak teşkil ettiğinden, hazırlık mahiyetinde olduğundan Ramazan'a hazırlık. Bu yüzden çok önemli, kıymetli. Recep-ü şehrun azim, Recep yüce büyük bir aydır diyor Peygamberimiz. Ne olur? Yudaifullahu fihil hasenat ve yemhullahu fihis seyyiat. Allah Celle Celaluhu o ayda onu değerlendiren insanlara, ihya edenlere, hayır hasenat yapanlara sevaplarını katlamalı olarak yapar. Mükafatlarını çok çok katlayarak verir. Başka, o yaptıkları hayır hasenatlardan dolayı ve yemhullahu fihi seyyiat, geçmişte yaptığı birçok günahları ve kusurları da Allah siler. Biliyorsunuz Hud suresinin 114. ayeti kerimesinde de benzer mana var. İnnel hasenat yudhibnes seyyiat. Muhakkak ki yapılan iyilikler kötülükleri siler, ona kefaret olur. Sonra oruçlardan bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Recep'in başındaki oruç çok kıymetli. Onun hakkında rivayet var. Mesela diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Men sâme evvele yevmin min Recep feki ennema sâme seneten. Recep'in başlangıcında hayırlı bir başlangıç yapar ve oruç tutarsa kişi ilk günü, Recep'in ilk günü sanki bir sene nafile oruç tutmuş gibi sevap kazanır diyor. Demek ki ilk günün orucu çok kıymetli. Oruçla başlamalı. Bir şeyin hayırla başlaması, açılışın hayırlı olması, devamının da bereketli olması açısından çok önemli. Bir başka önemli oruç, Recep'in içerisindeki yüce oruç, Regaib'in gündüzündeki Regaib orucu çok kıymetli. Regaib'in gündüzü o Cuma'ya denk geliyor ya, Cuma oluyor. Regaib gecesi ne demek? Recep'in ilk Cuma gecesi. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecesi. Regaib kandili, Cuma'nın gündüzü de Regaib'in gündüzü olmuş oluyor. Femen sâme yevmen fi Recep, kim Recep'te hiç olmazsa bir gün oruç tutsa, bir gün oruç tutsa, feki ennema sâme seneten, sanki bir sene başka aylarda, normal aylarda bir sene nafile oruç sevabı elde etmiş olur. Sanki bir sene oruç tutmuş gibi sevap alır.
Ne kadar güzel, karlı bir şey. Dolayısıyla cuma çok kıymetli. Cuma günü mutlaka ama mutlaka oruç tutulmalı. Ki bazı rivayetlerde birinci günü oruç tutmak Recep'in bir sene dediği gibi bazı rivayetlerde 3 sene de var. İşte bazı alimler diyorlar ki ilk günü Cuma'ya denk gelirse hem Cuma'nın bereketi hem işte Regaib'in bereketi hem de Recep'in ilk günü olmasının bereketiyle 3 sene oruca denk olabilir samimi ve ihlaslı insanlar için. Dolayısıyla hocam ben bir tane tutabilirim fazla tutamam diyen Cuma günü tutsun tekçe. Bazıları diyorlar ki tenzihen mekruh değil mi? Şimdi Peygamber Efendimizin her zaman, yani Recep için değil genelde söylediği şey şudur. Sadece cuma gecelerini ibadete ayırmayın. Sadece cuma gündüzlerini orucu ayırmayın. Bunu yasaklamış. Sırf cuma günü ibadet, öbür günler yok. Bu mekruh. Dolayısıyla eğer başka günlerde de ibadet yapıyorsa insan, cumaya da denk gelirse bir şey olmaz. Mesela nedir? Bir gün öncesiyle birlikte tutarsa daha güzel olur. Ama rivayetlerde var ki şayet bir Arefe gününe denk gelirse yahut da işte Regaib'de, Regaib'in gündüzü gibi mübarek günlerde tek başına cuma günü oruç tutmak tenzihen de mekruh değildir. Normalde sırf cuma günü oruç tutmak tenzihen mekruh. Tenzihen mekruh ne demek? Ufak bir mahsur var demek. Çok ufak bir mahsuru. Seyyidül Eyyam'dır, günlerin efendisidir, bayramıdır müminin. Ama Regaib'in gündüzü için veya Arefe'ye denk gelmiştir, böyle mübarek güne denk geldiği zaman o gün oruç çok kıymetlidir. O gün için tenzihen de mekruh olmaz, çok büyük mükafat olur. Bir başka önemli oruç, Recep'in içerisindeki yüce oruç, 27. gün Miraç Kandili günü, gündüzü oruç tutarsa insan, dolayısıyla 27. günde de oruç tutarsa o da çok büyük sevap. Diğer günler ise normal günler, bir oruca bir aylık sevap veriliyor. Başka zamanlarda bir aylık nafile oruç sevabını bir günde elde ediyor insan. Tabi devam ediyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Kim ki diyor Recep'te diyor 3 gün oruç tutarsa Recep'in hürmetine, men sâme selâsete eyyâm min Recep, Recep'in hürmetine, onu ihya etmek için, değerlendirmek için 3 gün oruç tutarsa, gücü yeten çoğaltabilir tabii, değil mi? 3 oruç tutan için ne olurmuş? Bu'ide anin nari seb'ine harifen ev handeken. Onun durumu, makamı cehennemden azat edilir, uzaklaştırılır ve cehennemden 70 hendek veya 70 yıllık mesafe kadar uzaklaştırılır diyor. Cehennemden uzaklaştırılır. Onun makamı cennetlere doğru yücelir. Peki 7 gün oruç tutarsa diyor Peygamberimiz, bazı misaller veriyor yani.
Kim diyor 7 gün oruç tutarsa gulligat anhu seb'atu ebvabi cehennem. 7 cehennemin kapısı ona kapatılır tamamen diyor. Cehennemden tamamen azat ediliyor. Sanki ona deniliyor ki <laughs> cehenneme haramsın sen. 7 oruç tutan. 8 oruç tutan için ise 8 cennetin kapısı açılır diyor. Futihat lehu semaniyetu ebvabi cennet. Cennetin 8 kapısı açılır. Tabi cehennemin 7 kapısı kapatılır. 7 oruç tutana, 8 oruç tutana, 8 cennetin kapısı açılır. Bunları devam ettirmek, korumak lazım. Kazanımlarımızı korumamız çok önemli. Hani insan hadi mübarek aylar günler geçti, sonra eski tas eski hamam derse, günahlara dalarsa eski kazanımlarını mahveder, değil mi? Korumak lazım. Yoksa bir çuval incir berbat olur gider, Allah korusun. Peki 8 oruç tutunca 8 cennetin kapısı açılıyor. 10 oruç tutarsa diyor Peygamberimiz Recep'in hürmetine, o zaman da ne olurmuş? Diyor ki onun duaları makbul olur Allah indinde. Lem yes'elillâhe şey'en illa a'tahu iyyah. Ona diyor istediği her şeyi Allah verir. Ya aynıyla verir veya onun istediğinden daha hayırlısı var da daha hayırlısını verir. Bazen insan ister, onun istediği şey belki hayırlı değil kendisi için, Allah değişiğini verir. Ama boşa gitmez yani. Demek ki 10 oruç tutanın duaları Allah indinde en makbul kulların duaları arasına giriyor. Peki Peygamberimiz diyor ki 15 oruç tutarsa o zaman da diyor bir münadi, bir melek, Allah tarafından görevlendirilen bir melek, nada lehu munadin, gökyüzünde fissema, semadan diyor bir melek ona hitap eder. Ona şöyle seslenir, hitap eder. Der ki kad gufira leke zemmuk. Senin geçmiş bütün günahların affedildi. Tertemiz oldun, ne mutlu sana der diyor. Allahu Ekber. Demek ki 15 oruç tutanın da geçmiş bütün günahları sıfırlanıyor, tertemiz oluyor. Yeniden başlıyor. Sonra da Peygamberimiz bu misalleri verdikten sonra men zade zadehullah. Kim daha fazla oruç tutarsa, daha fazla hayır hasenat yaparsa Allah da daha fazlasını verir. Herkes yapabildiği kadarıyla diyor. İnşallah Rabbim hayırlarımızı, hasenatlarımızı, oruçlarımızı artırmamızı nasip eylesin. Burada hemen şu akla gelebilir. Ya Recep'i değerlendirmek sadece oruçlarla mı? Değil. O oruçlardan misal veriyor. Yoksa gecesiyle gündüzüyle Recep'i değerlendirmek lazım. Her türlü hayır ve hasenat mükafatı yüksek. Tabi günahlar da katlamalı. Onu da söylediğimizi unutmayalım. Allah korusun. Bizi Rabbim hayır hasenat ehli eylesin. Mesela bazı insanlar vardır ki imkanları vardır, zengindir. Garibi kurabayı, fakiri fukarayı kollaması onun için daha üstün bir ibadettir. Hem vebalden kurtulacak çünkü malının vebali var, sorumluluğu var. Hem o sorumluluktan kurtulacak hem de Hayrıyla, hasenatıyla fakiri fukarayı, garibi gurabayı sevindirdiğinden dolayı Allah da onu sevindirecek. O sevindirirse birilerini Allah da onu sevindirecek. İlim erbabı mesela ne yapacak? Allah için ilminden başkalarını istifade ettirecek. Onun için de en üstünü odur. Tabi bunların hepsini birden yapan, hepsini imkanları olanların yapanlar ne kadar çok hayırlarda tuzu bulunursa, katkısı bulunursa o kadar büyük mükafatlar alır demektir. Peygamberimiz Aleyhisselam ne kadar çok yaparsanız o kadar mükafatı büyük olur dedikten sonra, artıranı Allah artırır dedikten sonra bir de diyor ki çok iyi değerlendiren, Recep ayını çok güzel bir şekilde değerlendirip gecelerini işte namazlarla, zikirlerle, kaza namazı varsa kaza borçlarını tamamlamakla, nafile namazlarla, Kur'an okuyarak, tesbihlerle, salatu selamlarla vesaire. Gecesiyle gündüzüyle eğer Recep'i güzel değerlendirir ve ihya ederse bir insan, onun ömründe bereket olurmuş. İşlerinde kolaylık olur diyor. Onun nesillerinden, zürriyetinden hayırlı insanlar çok çıkar diyor. Başka, ölürken diyor kolay bir ölümle ölür. Sonu güzel olur, hayırlı olur. Kabri pür nur olur. Kabirdeki sorgusu suali kolay olur. Ve ahirette de mahşer yerlerinde derde düşmez, sıkıntıya düşmez. Melekler onu karşılar, onun yardımcıları olur. Onu en güzel bir şekilde kral gibi karşılarlar. Dolayısıyla Recep-i Şerif'i iyi değerlendiren insan Allah'ın izniyle Şaban'da ve Ramazan'da da çok büyük mükafatlar alır. Tabi bu Recep ayını değerlendirmeyle alakalı rivayetleri hep şöyle düşünmek lazım. Ramazan'ı da değerlendirmek kaydıyla. Yoksa Recep'i değerlendirdi, Ramazan'ı ihmal etti. Bu ne demek? Sünnetleri çok iyi yerine getirdi, yaptı. Farzları ihmal etti. Oldu mu yani, değil mi? Bu büyük bir zararda demektir. Farzları yerine getiren, sonra da sünnetleri de yerine getiren nasıl yüce mükafatlar alırsa, Recep'i en güzel bir şekilde değerlendiren, günahlardan kendini alan, tövbe ayında tövbe eden, temizlenen, haramlardan uzak duran, farzlara ağırlık veren, Ramazan'a güzel hazırlık yapan, hazırlıklı ve donanımlı girdiğinden dolayı Ramazan'daki mükafatı çok çok büyük olur. Ramazan ayların efendisi Seyyid-i Şuur. Onun için onun hazırlık safhası olan Şaban ve Recep'te çok yüce olmuş oluyor. Bir de Recep'in içerisinde isteyen başından, sonundan ve ortasından olmak üzere 3 gün oruç tutabilir. Peygamberimizin tavsiyesi her ayın başından, sonundan ve ortasından 3 gün toplam. Veyahut da üçünü peş peşe ortasında tutmak. Her ayın, her kameri ayın 13'ü, 14'ü, 15'i tutmak. Eyyam-ı biz oruçları diyoruz. Bunlar hep kıymetli oruçlardır. Fakat şu yoktur.
Bunu da sordukları için genelde söylüyorum. Recep'i baştan sona komple tutmak. Peygamberimiz hiç böyle bir şey yapmamış. Şaban'ı komple tutmak. Dolayısıyla 3 ayları komple, 3 ay Ramazan'la birlikte yani 3 ay komple oruç tutmak yoktur. Hatta uygun bakmamışlar. Buna mekruh bile demiş alimlerimiz. Peygamberimiz yapmadığı gibi bunu sahabe efendilerimiz de yapmamıştır. Alimlerimiz de mekruh demişlerdir. Bu mekruhluktan kurtulmak için ne yapmak lazım? O kadar çok tutacaksak Ramazan öncesi olan Recep ve Şaban'da hiç olmazsa birer gün ara verilsin. Sünnete uyulmuş olur o zaman diyor alimlerimiz. Ama bir insanın üzerinde diyor alimler kefaret borcu varsa, 2 ay üst üste tutuluyor ya kefaret borcu, 2 ay üst üste. O zaman başka. Kefaret borcu olan Recep'te ve Şaban'da tam tutar. Bir de Ramazan olur, komple 3 ay tutulabilir. Onun dışında komple 3 ay tutulmasın. Hem de aynı zamanda şu mahsuru da var. Ramazan'la boy ölçüşmüş, ona misilleme yapılmış gibi olur. Eski sapıtan kavimler artırarak şey oluyordu, sapıtıyorlardı. Bunun dışında bazı şeyler olursa inşallah onu da zamanla söylemeye çalışırız. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Rabbim hayır ve hasenatımızı bol bol artırmamızı, günahlardan kaçınmamızı, gerçek tövbe etmemizi nasip eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.